Arkadaşlar merhaba. Bugün size güzel bir video ile geldim. Aslında diğer videolarımız da güzel. Bunu da parantez içinde söylemek istiyorum. İlk baştan reklamımı, P R'ımı yapayım. Onlara da bakarsanız çok sevinirim. Şimdi ben bugün kendi maneviyatımla, kendi birikimimle, kendi tecrübelerimle ilgili size paylaşımlarda bulunmak istiyorum. Yani sohbet içerikli bir e, video olacak bu. Şimdi ben e, Aşkın Karanlık Yüzü kitabını iki bin on sekiz yılında yazmaya başladım. iki bin on dokuz yılında da yayınlandı. Kendim e, kitap yayınlamakla ilgili neler yaşadım, başımdan neler geçti, hangi e, süreçleri e, geçirdim, onları sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi e, ben buraya birkaç tane not aldım. Dedim ki videomu dedim hani hangi e, şeyde ilerleteceğim, ne söyleyeceğim, ne anlatacağım. Sürekli kesip biçmek istemedim. Şimdi ben öncelikle kendi yazarlık serüvenimle başlamak istiyorum konuya. Ben yazmayı çok seven bir insanım. Hani illaki kitap, illaki şiir, illaki roman olarak değil, günlük tutmayı da çok severim. E, sıkıştığımda veyahut sıkıldığımda, birine bir şeyimi anlatamadığımda kaleme kağıda sarılırım. Öyle bir insanım. Yani bu zaten zoraki olan, hani işte yazacaksın, işte yazmalıyım diye başına oturduğunda başaracağım bir mesele değil. İnsanın sevmesi gerekiyor. Onu da söylemek istiyorum. Şimdi ben e, on altı on yedi yaşlarımda da yazdım. E, daha sonra işte ailevi sorunlar girdi araya falan. O özel hayatı pek girmek istemiyorum. İşte iki bin on sekiz yılında Aşkın Karanlık Yüzü'nü yazmaya başladım. Daha sonra dedim ben bu kitabı yayınlayacağım. E şimdi yayınlayacağım ama nasıl yayınlayacağım? E ben ünlü değilim, fenomen değilim. E, belirgin bir, belli bir kesimde bir insan değilim. Normal evinde oturan bir kadınım. E, o zamana kadar daha benim sosyal medya, e, şeylerim bile yoktu, hesaplarım bile yoktu. Ben kitabı yazdım, yayınlamaya karar verdim. Instagram hesabını yayınladıktan sonra açtım. Hani o zamana kadar kilimcinin kör oğlu, yani sen kitabı yazıyorsun ama bu kitabı kim alacak, seni kim tanıyor? Önemli bir kesimde değilsen, sosyal bir çevren yoksa, fenomen değilsen işin zor. E, şimdi ben de o zorluklardan geldim. O yüzden hani <laughs> böyle merak eden insanlar kesinlikle benim gibi olacaktır. Çünkü ben çok araştırdım. E, şimdi ben size diyemem ki şu yayın evi şöyle, bu yayın evi böyle, belli bir yayın evi ismi veremem size. Ama hani e, her yayın evinin kendine göre süreçleri var. Bazı yayın evleri parayla kitap basıyor. Bazı yayın evleri işte kalemini beğendiği güçlü e, yazarlarla çalışıyor. Bazı yayın evleri parasız çalışıyor falan. Bir sürü segmentleri var bunun. Şimdi ben nasıl yaptım? E, ben şimdi tanınan bir insan olmadığım için öncelikle yazdığım kitabı düzenledikten sonra belirgin yayın evlerine gönderdim ama bana hiçbir şekilde geri dönüş olmadı. Tabii siz bunu ben sadece kitabımı çıkartayım, eşe dosta dağıtayım, işte e, belirli bir insanların görmesine, duymasına gerek yok, benim elimde bulunsun diyorsanız, yani mahallenizde, semtinizde, köşenizin, e, sokağınızın köşün, köşesindeki matbaaya da bastırıp E, çıkartabilirsiniz. Hani matbaadan da çıkartabilirsiniz. Parayla e, yayınlayan yayın evlerinden de çıkartabilirsiniz. Veyahut hani büyük yayın evlerinden işte kitabınızı iletişimden, hani e-postadan, ne bileyim e, Instagram D M'den e, yürüyerek de gönderebilirsiniz. Word dosyası olarak. Artık size geri dönerler, dönmezler. Hani dediğim gibi çok tanınan bir insan değilseniz yani <coughs> arada kaynayıp gitmeniz muhtemel. Şimdi kalemi güçlü olup arada kaynayan çok insan var. Hani bu, aa beni bana geri dönmediler, işte neden geri dönmediler, ben işte güzel yazamıyorum diye bir şey yok. Hani sizi belki fark etmediler bile. O kadar çok dosya gönderen oluyor ki. Zaten geri dönüşler hani iki ayla altı ay arası değişiyor e, tanınmış yayın evlerinde. Şimdi ben e, o zaman tanınan yayın evlerinden e, kitap çıkaran arkadaşlara mesajlar attım. E, bazı yazarlarla iletişime geçtim falan. O zaman gönderdim ama ben Word dosyası olarak gönderdim. Word dosyası gönderdim e, e-posta yoluyla. E, e-posta yoluyla gönderdikten sonra bana hiçbir şekilde geri dönüş olmadı. iki ay geçti, üç ay geçti dedim ben hani Nurcan sen fark edilmedin. Arada kaynadın gittin veyahut kalemimi beğenmediler. Okudular, hoşlarına gitmedi. Ne bileyim e, içerik e, onların şey yayınladığı kitaplara uymadı. Yani herhangi bir sebepten dolayı geri dönüş olmadı. Ben bu sefer benim işte iki bin on dokuz senesinde bir tane yayın eviyle görüştüm ve cüzi bir miktarda para ödeyerek kendi kitabımı yayınladım. Şimdi ben cüzi bir miktarda para ödedim ama bu aman aman büyük meblağlar değil. Yayın evi bana kolaylık sağladı. Kitabımı işte okuduğunu, beğendiğini söyledi. İşte istediğim zaman görüşebileceğim editör, genel yayın yönetmeni olsun, bana geri dönüşleri güzel oldu. E, telif ücretleri de gayet iyiydi. Hani ben memnunum ama benim asıl amacım hani daha büyük kulvarlarda yüzmek olduğu için hani bu ilk kitap için e, tamam iyiydi ama ikinci kitap için e, tatmin edici bir durum değildi. Şimdi ben daha hiç tanınan bir insan olmamama rağmen e, kitabım e, güzel sattı. Ha, şimdi Türkiye standartlarını da biliyorsunuz. Burası Türkiye. Türkiye'de günlük kitap okuma saati, <laughs> saat değil bir dakika ortalaması. Hani ben kitap yazacağım, zengin olacağım, şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Bunları bir kere maddi çıkar söz konusu e, e, oluyorsa hani bundan beklenti içine çok girmeyin yani. Hani kitaptan zengin olan çok da insanlar yok. Ha, sen fenomensen, ne bileyim sosyal medya fenomenisin, e, sosyal medya fenomenisin, ne bileyim tanınmış bir insansın. E, bir, bir şey paylaşıyorsun veyahut bir şey yayınlıyorsun veyahut bir şarkı çıkarıyorsun, binlerce insan arkandan geliyorsa o zaman okey. Onda bir sıkıntı yok ama benim gibi hani e, etrafındaki insan beş parmağını geçmeyecek derecede azsa e, işte çok bir aman aman bir beklenti içine girmeyeceksin. Şimdi ben e, her yazan yazar oluyor mu demişim. Tabii ki de her yazan yazar olmuyor. E, ben de şimdi yazarım diye böyle e, şey yapamam yani kendimi övemem.
Kendi çapımda bir şeyler karalamaya çalışıyorum. Ama kendime güveniyor muyum? Tabii ki de güveniyorum. Kitabıma güveniyor muyum? Tabii ki de güveniyorum ama hani ben o kadar çok klasikler varken, çok kuvvetli kalemi olan insanlar varken onların yanında naçizane başımdan geçenleri anlatmak istiyorum. Onların yanında yoksa benim böyle bir şeyim yok yani, hani kendimi böyle bir yazarım diye ithaf edecek kadar bir şeyim yok. Şimdi ee, yayın evleri işte telif hakkı, telif hakkında bilgi yazmışım buraya ben. Şimdi bazı çoğu yayın evi yüzde sekiz ile yüzde on iki arasında telif veriyor. Benim yayın evim yüzde kırk vermişti o dönemde. Ee, bazı yayın evleri bin kitap sonrası telif veriyor. Bazı yayın evleri ilk kitaptan itibaren e, telif veriyor. E, işte ben birçok yayın eviyle görüştüm. Hani bin kitap sonrası şimdi benim hani satacağım, e, benim kitabımı görüp de alacak insan sayısı belli zaten. Hani bin kişi olacak da sonra ben bunun üstünden e, bin kişi açtıktan sonra yüzde sekiz, yüzde on iki üstünden telif alacağım da yani o kitabınız kaynayıp gidecek demektir. Ee, dediğim gibi benim gibi tanınmış bir insan değilseniz bunlar geçerli. Ee, yani bu bin kitap işi benim işime gelmemişti o dönemde. Benim yayın evim de zaten e, ilk kitaptan itibaren telif ödemeye başladı bana. E, sağ olsunlar hani aksatmadılar, ödediler. Yani sıkıntı yok o konuda. Şimdi büyük yayın evlerinin bizlere yaklaşımı yazmışım. Yani büyük yayın evleri de biraz önce de belirttiğim gibi arada kaynama ihtimalimiz çok yüksek oluyor. Bazı yayın evleri sadece fenomenlerle çalışıyor. Bazı yayın evleri e, belli bir kesimde adı duyulmuş insanlarla çalışıyor. Bazı yayın evleri gerçekten kalemi kuvvetlilerle çalışıyor ama o kadar çok dosya gönderiliyor ki sizin aradan kaynamanız olası bir durum oluyor. Ee, şimdi Aşkın Karanlık Yüzü'nü ben yazdım. E, iki yıl kadar e, benim yayın evim tarafından online sitelerin hepsinde satışa sunuldu. E, ben geri dönüşlerden memnunum. İlk kitap için memnunum. O yönden hani o zaman benim iki senede çok şey değişti. O zaman parayla, cüzi bir miktar da olsa parayla çıkartmıştım ben kitabımı. Ha, şimdi öyle bir şey yapar mıyım? Hayır, yapmam. Çünkü ben belli bir yol kat etmişim. Hani belli bir şeye girmişim. En azından e, kitabıma daha fazla değer verilmesini isterim. Ee, şimdi ne yazmışım? Ee, şimdi benim e, bu kitabı yazdım. Şimdi e, bir single çıkarıyorlar da şarkıcılar ilk şarkıdan <laughs> sonra ortalıktan yok oluyorlar ya. Şimdi öyle olmamak açısından ki ben yazmayı seviyorum. İlla roman, şiir olarak değil. Kalem, kalemimi yani yazıya dökmeyi seviyorum. Bu bana iyi geliyor. Şimdi ben ikinci kitabımı da yazdım. E, ikinci kitabımı yazdım. E, imla kurallarını, noktalama işaretlerini falan kontrol ettim. Dosyamı hazırladım. Şimdi ilk kitabımda süreç nasıl ilerlediyse bunda da öyle ilerliyor. E, araştırma yaptığım, işte yazarlarıyla birebir e, şeyden mesajlaşarak görüştüğüm yayın evlerine E-posta yoluyla, Gmail yoluyla dosyalarımı gönderdim. Ha, ben göndereli bir hafta oldu. Şimdi ikinci kitabımın adı da Kadın Gibi bu arada. Ben bu Kadın Gibi kitabını iki yıllık bir süreçte yazdım. Yani biz şimdi iki bin yirmi ikiye giriyoruz. iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yıllarında Kadın Gibi kitabına yoğunlaştım ve kitabıma çok güveniyorum bu arada. Hani bana büyük yayın evleri geri dönüş yapmadığı takdirde, e, şimdi ilk çalıştığım yayın eviyle çalışabilirim veya başka bir yayın evleriyle görüşebilirim. Hani bazı yayın evleri sizin eserinizi alıyor, daha sonra telefonlara dahi bakmıyor. Bazı yayın evleri telif ücretlerini doğru düzgün yatırmıyor. Bazı yayın evleri, e, kitabı çıkarıyor ama hiçbir editörlük hizmeti yapmıyor. Siz dosyayı nasıl gönderiyorsanız öyle, e, kitaba basıyor ve hani bir sürü hata dolu kitap yığını meydana çıkıyor. Hani bunların şu yayın evi şöyledir, bu yayın evi böyledir deme şansım yok zaten benim. Benim, e, tecrübem belli. Ama siz derseniz ki ben bu yazarlık serüvenimde çok büyük yol kat edeceğim, işte şöyle para kazanacağım, şöyle şöhret olacağım, çok büyük böyle, e, heveslere kapılmayın. Ama benim gibi, e, bunu aşkla yapıyorsanız ve bir kitabın kapağında adınızın soyadınızın olması bile size yetiyorsa, ya bu mutluluk benim için kafi. Hani aman aman bir şöhretim olsun, aman aman bir param olsun derdinde de değilim açıkçası. Ha, benim tecrübelerim bu yönde. Hani kitap nasıl çıkarılır diyorsanız siz yazın arkadaşım. Yazın yani. Şiir yazın, deneme yazın, hikaye yazın, roman yazın, fikirlerinizi yazın, kitaplaştırılabilecek bir eser ortaya koyun. Aa, sen kitabını parayla çıkartmışsın ya, aman parayla herkes çıkarır. Tamam arkadaşım, parayla herkes çıkarır da şimdi sen herkes çıkarıyorsa sen de madem kitaplaştırılabilecek bir eser koy ortaya. Sen de çıkart, senin de başarını görelim, öyle değil mi? Hani ben kitabım, kalemim kötü olduğu için değil ki, tanınan bir insan olmadığım için, arada kaynayıp gittiğim için belki de bana geri dönüş yapılmıyor. Bunu nereden bileceksin ki? Ha, ben bana geri dönüş yapılmıyor diye hani ben kalemi mi bırakacağım, yazmayı mı bırakacağım? Asla. Bunu ben yıllardır yazıyorum. Hani bu üç senelik süre zarfında, e, kitap yayınlamaya karar verdim ama bu benim on beş senelik bir tutkum yani. Ha, siz yazın. E, neden olmasın ki? Neden hani şey olmasın ki? E, bir kitapta adınız soyadınız yazmasın ki? Sadece demek istediğim, büyük yayın evlerine çok bel bağlamayın. E, demek istediğim hani, e, görüşün yani. Genel yayın yönetmeniyle, yönetmeniyle görüşün, editörüyle görüşün. Yani kontak kurun. Hani ben bir de şunu istiyorum. Benim kitabım yayınlandığında, Aşkın Karanlık Yüzü yayınlandığında pandemi sürecine girmiştik. Benim, e, yayın evim, Tam kapanmaya girdi İstanbul'da. Tam kapanmaya girdiği için ne kitap basımı oldu, ne dağıtımı oldu, böyle ne e, şeylere, kitap fuarlarına katılımı oldu. Yani o kadar kötü bir döneme denk geldi ki. Hani ben bile benim kitabım basılsın, böyle fuarlarda stand kurulsun, ben gideyim orada imza günleri düzenleyeyim falan, böyle şeyler istiyorum. E ben de işte kara bahtım, kör talihim. Hani sanki özel <laughs> ayarlanmış gibi kırk yılda bir kitap çıkarım, o da pandemi sürecine denk gelir. Olsun. Hani benim de nasibim böyleymiş. E, sorun değil. Şimdi ikinci kitabımda daha çok beklenti içine giriyorum. İnşallah hani geri dönüşler olur. Şimdi siz benim kanalıma abone olun. Ee, abone olun ki hani kitap çıkarmayla ilgili, Kadın Gibi, gibi kitabımla ilgili yeni video paylaştığımda onu da görün. E, merak ediyorsanız eğer süreci nasıl ilerleyeceğini. E, yeniden video çekeceğim çünkü. Şimdi büyük yayın evlerinin dediğim gibi geri dönüşü iki ay ile altı ay arası sürebiliyor. Şartları ne bilmiyorum. Ben onlarla çalışmadım. E, kendi dediğim gibi ilk kitabımdaki yayın evinden memnunum. En azından hani vaat ettiklerini yaptılar diyebilirim. Bana zaten çok büyük vaatlerde de bulunmadılar ki ilk kitabımda hani dört duvarın arasında oturan bir kadın için e, bence güzel bir geri dönüşler oldu. Hani okuyup da beğenmeyen insan görmedim. Tabii beğenmeyebilirler, eleştiri de yapabilirler. Çünkü herkesin kalemi herkese uyacak diye bir şey yok neticede. E sen bunu göze alarak yola çıkacaksın, öyle değil mi? Neyse, benden bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz lütfen e, beğen tuşuna basın. E, Kadın Gibi kitabımın ilerleyen süreçte nerelere geleceğini de merak ediyorsanız lütfen abone olun. Yeniden video atacağım. Kadın Gibi kitabının da e, bilmiyorum, İnşallah hayal ettiğim süreç ilerler. İnşallah kitap fuarlarında imza günü düzenlediğim günler de gelir. Pandemi sürecini de artık atlatırız, sağlıklı günlere kavuşuruz. Yani benim de kara bahtım, kör talihim <laughs> devam etmez. Desteklerinizi bekliyorum. Eğer e, videoda anlatmadığım ama sizin merak ettiğiniz şeyler varsa yorum kısmına yazın. Ben size geri dönüş yapacağım. Yeni videolar da çekebilirim. Hani benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.